Geliyoruz.
Bu hasat işte Ağustos ayında dikime başlıyoruz. Aşağı yukarı Nisan ayını, Nisan Mayıs'a kadar devam ediyoruz.
Domateste e, aşağı yukarı bin beş yüz dekar örtü altı üretimimiz var. Buradan beklediğimiz rekolte yirmi iki bin beş yüz ton. Açıkta sekiz bin dekar civarında bir üretimimiz var. Buradan da yüz yedi bin ton civarında üretim bekliyoruz. Bugünlerde ihracatımız yok. Ürünlerimiz e, tamamen yurt içi pazarlara gidiyor. yirmi iki yirmi beş bandında devam ediyoruz. Silifke olaraktan e, bu sene artık tamamen salkım domates üretimine döndük. İnsanlarımız da şu anda bu üretimden memnun. En azından renk ve kalitede bir sıkıntımız yok.
Yaptı yine oğlum.